Eğer bu videoyu sekiz Ağustos'tan önce izliyorsan çok şanslısın. Çünkü yılda sadece bir kez açılan güçlü bir kapı var. Aslan Kapısı portalı. sekizinci ayın sekizinci gününde açılan bu portal, melek sayısı sekiz, sekiz, sekizi temsil eder. Sonsuzluk, bolluk ve sınırsız tezahür gücü. sekizi yan çevir ve sonsuzluğu gör. Bu dönem boyunca aklına gelen her şeyi tezahür ettirebilirsin. Aşk, para, başarı, dönüşüm. Büyük küçük hiç fark etmez. Evren şimdi açık ve sen hazırsan her şey mümkün. Binlerce yıldır Antik Mısır'da bu portal galaktik yeni yıl olarak kutlanırdı. Çünkü bu dönemin enerjisi yılı şekillendirirdi. Güneş kendi burcu Aslan'da, yani gücünün zirvesinde ve bu enerji seni de zirveye taşıyabilir. Ama unutma, karma gerçektir. Ne verirsen onu alırsın. Evrene bolluk yay ve karşılığını fazlasıyla al. Ben geçen yıl bu kapıda niyetimi koydum. İstediğimden fazlası gerçekleşti. Bu yıl sıra sende. Gerçekten istediğin şeye kalbinle niyet et. Çünkü bu portalda sadece dileğin değil, fazlası da sana gelir.